Merhaba arkadaşlar, bir Don't Escape videosu arkadaşlar, bugün sizlerle e, Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Ege ve Ada var. Siz buzlukta mısınız beyler? Ya unutmadım aslında, video çekmeyecektim. Sonra elimdekini görüyorsunuz. Fire Aspect'li Diamond Kılıç. Neredesiniz siz beyler? Ortaya gelin, bir de gelin, bir de. Ortadayım. Çok büyük savaş var. Ben herkesi yakıyorum. Çık çık at Ege ya, öldün işte, malsın abi malsın. Ben herkesi yakıyorum. Yak bir cigara. Hayatını yaşa. <laughs> Tamam, bu oyun da bende. Aa senin ama internete sokacağım ya. Kesin internette koptu. Öldür, kısa öldür, kısa öldür. Abi görünmez adamlar. Adamlar görünmez. Sen bacını sikeyim. Oğlum sen kim vuruyorsun? Kazandım. G G S G G G G G S. Evet arkadaşlar, bir videoda daha karşınızdaydık. Bir dakikada oyun kazandık. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.